Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bu dersimizde Cenab-ı Hakk'ın izniyle Bakara suresi yüz on altıncı ayetin tefsirini yapmaya çalışacağız. Ve kalu, dediler ki ittehazallahu veleda. Allah çocuk edinmiştir dediler. Yuridu, bu ayet-i kerime kimleri kastediyor? Ellezine kalu, şöyle diyenleri kastediyor. Yani burada yuridu kelimesinin faili Kur'an-ı Kerim'in kendisi olmuş oluyor. Yuridu, burada Kur'an-ı Kerim'in muradı, maksadı, ellezine kalu şöyle diyenlerdir. El-Mesihu ibnullah, İsa Allah'ın çocuğudur diyenler. Bir de ve Uzeyr ibnullah, Uzeyr Allah'ın oğludur diyenler. Bu Tevbe suresinde geçiyor zaten. Mekke müşrikleri de aynı şeyi söylemişlerdi. Meleklerden bahsederken Benatullah, Allah'ın kızları demişlerdi. Cenab-ı Hak bu iddianın batıl olduğunu söylüyor. Böyle bir şeyin Cenab-ı Hakk'ın şanına yakışmayacağını söylemekte ve daha öncesinde de temas etmiş olduğumuz gibi وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ اِفْتَرَ عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا, bu Cenab-ı Hakk'a atılan en büyük iftiralardan bir tanesi. Dolayısıyla kamil ve mütekamil bir imana sahip olan kişinin bu tür çirkin, kötü, batıl düşüncelerden, akidelerden kendisini muhafaza etmesi, arınması gerekiyor. Evet, kalu Şami. Tabi Şami'den maksat Şamlar olabilir. Muhtemelen onlardır. Burada kalu diye okumuşlar. Yani burada müfessirimiz bize neyi anlatmaya çalışıyor? Burada vav harfini okumamışlar. Kalu demek suretiyle vav harfini okumamışlar. Ve kalu değil de kalu şeklinde ayet-i kerimeyi başlatmışlar. Fe ithbatul vavi, şimdi müfessirimiz bunun izahını yapacak. Yani vav'ın olmasıyla olmaması arasında nasıl bir fark olabileceğini bize anlatacak. Fe ithbatul vavi, vav'ın varlığı, yani burada ve kalu şeklinde okumamız bi'tibari ennehu kıssatun ma'tufetun ala ma qablaha, önceki kıssaya atfedilmiş sayılmakta. Bunu itibarı nazara alıyoruz ve diyoruz ki ennehu kıssatun ma'tufetun, atfedilmiş bir kıssadır ala ma qablaha, öncesine. Vav olduğu zaman durum değişmiyor. Vav'ın ispatı, varlığı bize şunu göstermekte. Bu kıssa ile önceki kıssa arasında bir münasebet vardır ve önceki kıssaya atfetmek itibariyle vav'ın varlığından bahsedebiliriz.
Ve hazfuhu, vav'ın hasfe gitmesi ise bi'tibari ennehu istinafu kıssatin uhra. Burada yeni bir kıssa başlamış olur. Öyleyse bunu iki şekilde düşünebiliriz. Vav'ın olması halinde buradaki yeni anlatılacak olan kıssa, mesele, önceki meseleye bağlanmış olacaktır. Vav'ın olmaması halinde ise burada Yahudi ve Hristiyanların ve buna benzer düşünen grupların, fırkaların batıl başka bir inancından bahsettiğini görmekteyiz. Yani onlar mescitleri yıkmakla, tahrip etmekle kalmamışlar. Aynı zamanda akidevi olarak da Cenab-ı Hak çocuk edinmiştir demek suretiyle batıl bir takım işlere, düşüncelere, mefkurelere teşebbüs etmişler. Bunu bu şekilde anlamamız gerekiyor. Eğer bunu kıssayı matufa kabul edersek. Ama eğer istinaf dersek o zaman yeni bir kıssa başlamış olur ki burada vava gerek yoktur. Cenab-ı Hak bunu reddediyor. Subhanehu. Cenab-ı Hak bütün bunlardan münezzehtir. Tenzihun lehu an zâlike. Cenab-ı Hak bütün bu batıl, çirkin akidelerden, fikirlerden, inançlardan münezzehtir. Ve teb'idun, ve uzaktır. Bu Subhanehu kelimesi Cenab-ı Hakk'ın bu tür batıl akidelerden uzaklığını, münezzeh oluşunu ifade etmekte. Yani Subhanehu kelimesinde tenzih ve teb'id söz konusu. Tenzih Cenab-ı Hakk'ın münezzeh olması anlamına gelmekte. Teb'id ise uzak oluşunu ifade etmekte. Dolayısıyla biz müminler olarak Cenab-ı Hakk'ın bütün bu nakıs, eksik ve mahlukata benzeyen vasıflardan münezzeh olduğuna iman etmekteyiz. Bel, bel ifadesiyle yine Cenab-ı Hak bunu reddediyor. Bel, bilakis, lehu ona aittir. Mâ fis semavati vel ardi. Göklerde ve yerde olan her şey ona aittir. Onun mülküdür. Onun elindedir. O yarattı. Ey huve halikuhu ve malikuhu. Bu hu zamirleri maya döndüğü için görmüş olduğunuz gibi müzekker ve müfret olarak gelmiştir. Dolayısıyla burada zamirler maya racidir. Halikuhu, Cenab-ı Hak o manın, yani yerlerde ve göklerde olan her şeyin yaratıcısıdır. Ve malikuhu, bir de sahibidir. Peki bu bize nasıl bir mesaj veriyor? Ve bellehu ma fis semavati vel ardi dediğimizde önceki ifadeyle nasıl bir bağlantısı vardır? İşte şöyle bir ba- bağlantısı var. Ve min cümletihi, ve yaratmış olduğu şeylerin cümlesindendir. İçinde yer alır. El Mesihu ve Uzeyrun. Mesih de, Uzeyr de, Onların ataları da herkes. Onlar da Cenab-ı Hakk'ın yarattığı mahlukattandır. Onların hiçbir şekilde uluhiyet ya da rububiyete dair bir sıfatları, bir nitelikleri yoktur. Ve aynı zamanda vel viladetu doğurmak tunafi el mülke, mülke aykırı bir şeydir. Cenab-ı Hakk'ın malik, malik oluşuna, yaratıcı oluşuna aykırı bir şeydir. Zaten kendisi yaratıcı ve kendisi bütün bu noksan olan hususiyetlerden münezzehtir. Vel viladetu doğurmak tunafi aykırıdır el mülke. Cenab-ı Hakk'ın hükümranlığına aykırı olan bir akidedir, bir düşüncedir. Kullu lehu qanitun, her şey ona boyun eğmiştir. Ey munqadune manasına gelmekte. Qanitun kelimesinin manası munqadundur. Munqadun, inqade yenqadu, inqiyaden boyun eğmek anlamına gelmekte. La yemteni'u şey'un minhum ala tekvinihi ve takdirihi. Hiçbir şey Cenab-ı Hakk'ın yaratmasına, takdir etmesine karşı çıkamaz. Hiçbir şey muhal değildir ve imkansız değildir. La yemteni'u şey'un, hiçbir şey imtina edemez. Minhum bunlardan, yani yerlerde ve göklerde olan hiçbir şey imtina edemez. Karşı çıkamaz. Ala tekvinihi ve takdirihi, Cenab-ı Hakk'ın tekvinine yani yaratmasına ve takdir etmesine karşı çıkamaz. İsa da ilah olamaz, Üzeyr de ilah olamaz. Cenab-ı Hakk'ın evladı, çocuğu olamazlar. Bu gerçekten çirkin ve batıl bir düşüncedir. Bundan da Allah'a sığınırız. Şimdi müfessirimiz özellikle burada küllün lehu kanitun ifadesinde geçen bu tenvinin ne işe yaradığını bize söyleyecek. Öncesinde şöyle bir bilgi vermemiz gerekiyor. Bu tür tenvinler ivaz tenvini olarak geliyorlar. Bunun adı ivazdır. İvaz tenvini. Tenvidul, tenvinul ivat demekteyiz. Şimdi öyle olunca bu ivaz bazen, yani ivaz demek bu tenvin bir şeyin yerine geçmiştir. Onun bedelinde yer almıştır. Onun alternatifidir anlamına gelmekte. Burada bir şey hasfe gider. Bu bazen muzaf ileyh olabilir, bazen bir kelime olabilir, bazen bir harf olabilir, bazen de bir cümle olabilir. Burada ise muzaf ileyh hasfe gitmiş. Yani dolayısıyla küllün kelimesin, kelimesinde geçen tenvin ivadun ivazdır. Yani bedelun manasına gelmekte. Anil mudaf ileyhi, mudaf ileyhin yerine geçmiştir. Peki nedir bu mudaf ileyh? Küllün her şey. Yani şu demektir. Ey kullu ma fis semavati vel ardi. Yerde ve göklerde bulunan her şey. İşte burada muzaf ile hasfe gitmiş. Böyle bir takdir yapmamız gerekir ki Hakiki anlam ortaya çıksın. Dolayısıyla her şey ona boyun eğmiştir. Ya da şöyle düşünebiliriz. Bu da ikinci bir anlam. Kullu men cealuhu lillahi veleda. Onların Cenab-ı Hakk'ın çocuğu olarak varsaydığı, tasavvur ettiği, zannettiği her şey onun mülküdür, ona boyun eğmiştir. Onlar da Cenab-ı Hakk'ın hükümranlığı dışına çıkamazlar. Lehu qanitun, işte bütün bunlar Cenab-ı Hakk'a boyun eğmiştir. Muti'une, ona itaat etmişlerdir. Kullu lehu qanitun, yani muti'une, bütün bunlar. Hazreti İsa da Cenab-ı Hakk'a kulluk yapmıştır. Hiçbir zaman ubudiyet dışına çıkmamış, hiçbir zaman rububiyet ve uluhiyet davasında bulunmamış. Aynı şey Hazreti Uzeyr için de geçerli. Dolayısıyla kullu lehu kanitun dediğimizde, yani kullu men cealuhu lillahi veleden lehu kanitun. Hepsi Allah'a boyun eğmiş. Onlar Allah'ın çocuğu olarak varsaydığı şeyler aslında Allah'ın çocuğu değil, Cenab-ı Hakk'ın mahluku olan e, varlıklardır. Muti'une, ona itaat ediyorlar. Abidune, ona kulluk ediyorlar. Mukirrune bir rububiyeti, Cenab-ı Hakk'ın rububiyetini kabul ediyorlar. Munkirune, aynı şekilde inkar ediyorlar. Lima adafuhu ileyhim. Onların Cenab-ı Hakk'a izafe ettiği şeyden de onlar bunu inkar ediyorlar. Böyle bir şeyin, yani onlar munkirune inkar ediyorlar. Lima o şey ki adafu, onlar izafet ediyorlar ileyhim kendilerine. Yani bu Hazreti İsa, Hazreti Zübeyir olabilir, başka bir peygamber olabilir, bir melek olabilir. Aynı şekilde bir nesne de olabilir. Yani güneş gibi, ay, yıldız gibi. Onlar da Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine iman etmekte. Onlar da Cenab-ı Hakk'a teslim olmuş, Müslim olmuş nesnelerdir. Öyle olunca bu insanların şehadetini e, bizatihi düzdükleri mabutlar tarafından da inkar edilmekte. Şimdi bunu bitirdik. Dolayısıyla burada önemli olan bilgilerden bir tanesi küllün ifadesinde geçen tenvinin ivaz tenvini olduğunu bilmemiz. Peki neye ivazdır bu? Muzaf-ı ileyh yerine geçmiş. Burada iki muzaf-ı ileyh benimseyebiliriz. Bunlardan bir tanesi kullu ma fis semavati vel ardı şeklinde, diğeri ise kullu men cealu cealuhu lillahi veleden şeklinde. İşte onlar da lehu kanitun, bütün bunları bu lehu kanitun ifadesini buraya da bağlayabiliriz. Kullu men cealuhu lillahi endaden ifadesine de bağlayabiliriz. Bir başka hususiyet ise vece'e bima, ma'yı getirmiş Cenab-ı Hak burada. Yani özellikle ma'dan bahsetmiş. Ellezî li gayri ulil ilmi. Bilgi sahibi olan kişilerin dışında gelen bir ifade bu ma. Ma akılsız varlıklar için gelir. Yani akılsız olmaları hasebiyle ilimleri yoktur anlamına gelmekte. Dolayısıyla men ise akıllı varlıklar, ilim ehli için gelmekte.
Ma'a kavlihi kanitun. Kanitun ifadesiyle birlikte ma'yı getirmiş. Yani bi ma şeklinde bunu okuyacaksınız. Bunu parantez içine almanız gerekiyor. Ve ca'e ayet-i kerime getirmiş ya da Kur'an-ı Kerim ya da Cenab-ı Hak bima ma'yı getirmiş. Ma ifadesini. Hangi ma'yı? Şurada geçen ma'yı size hemen göstereyim. Bu iyi bir şekilde anlaşılsın diye. Ma bellehu ma demiş. Bellehu ma fis semavati vel ardi kullun lehu, daha sonra kanitun demiş. Peki burada ma'nın gelmesi ne derece doğrudur ya da ne derece e, bir tevil, bir yorum yapılabilir? Ona bakalım. Ve câ bima, ma ile getirmiş. Ellezî li gayri ulul ilmi, ilim ehli olmayanlar için getiren e, getirilen ma'yı burada zikretmiş. Ma'a kavlihi kanitun ifadesiyle birlikte. Bu şuna benziyor. Ke kavlihi sübhane ma sahhare lena, başka bir ifadede ise e, sübhane ma sahhare kunne lena şeklinde. Dolayısıyla burada ma men anlamına geldiği gibi, ma men anlamına geldiği gibi aynı şekilde burada geçen ma da men anlamına gelmekte. Dolayısıyla kanitun kelimesinin oraya bağlanmasında herhangi bir sıkıntı, herhangi bir e, problem söz konusu olamaz. Bunu bu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'de bunun örnekleri vardır. Yani biz men kelimesinin akıllı olan varlıklar için geldiğini söylüyoruz. Ma'nın ise akılsız. Ancak bu genel bir ifade değil. Bunun e, birçok istisnai e, kullanımı söz konusu. وَمِنْهُمْ مَنْ يَمْشِي عَلَى بَطْنِهِ ayet-i kerimesinde görmüş olduğunuz gibi men akılsız varlıklar için kullanılmıştır. فَنْكِحُ مَا طَابَ لَكُمْ مِنَ النِّسَاء ayetinde ise men demesi gerekirken ma'yı kullanmış. Yani bu normal bir şey. Arapçada istisnai bazı durumlarda söz konusu olabilir. Ee, biz umuma bakmak suretiyle hükümler ortaya koymaktayız. Böylelikle buradaki dersimizi bitireceğiz. Burada Elmalı Hamdi Yazır'a baktığımız zaman da benzeri yorumlar yapmakta. Özellikle Elmalı Hamdi Yazır e, şerai mukaddimede erbabı Allah Teala'ya hilkatte sebebi evvel olması itibariyle baba ıtlak edilirdi. Yani eski şeriatlere baktığımız zaman, eski dinlere baktığımız zaman Cenab-ı Hakk'a baba diyorlardı. Hatta babaya Ebi Asgar, Allah Teala'ya Ebi Ekber, yani büyük baba diyorlardı. Fakat evladı var demezlerdi. Sonradan gelen cahiller bundan murat tevlidu viladet manasını zannederek babanın evladı olur dediler, oğlu var dediler, kızı var demeye başladılar. Bu ise Cenab-ı Hakk'ı bilmemek, ona şirk koşmaktır. Çünkü evlatta babaya bir mümaselet vardır. Dolayısıyla bundan da Cenab-ı Hakk'a sığınmaktayız.
E, bu bilgi eski kitaplarımızda geçmekte, Külliyatta, Ebu'l-Beka'nın Külliyat isimli eserinde de geçmekte. Yani burada baba kelimesi aslında Rab manasına geliyor. İncil'e baktığınız zaman, Tevrat'ı tam hatırlamıyorum ama İncil'de bu baba figürünün ifadesinin, kavramının çokça geçtiğini görebilirsiniz. Ancak buradaki baba Elmalı Hamdi Yazar'ın da Ebu'l-Beka'nın da ifadesiyle Rab manasına gelmekte. Daha sonrasında bunlar kendi hayal dünyalarıyla bir takım batıl inançlar ortaya koymuşlar. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.